Değerli balıklar ve yükselen burcu balık olan dostlar, sizin için maddi anlamda güzel gelişmelerin olacağı bir hafta olacak. Sağlıkla ilgili konularda sürprizler olacak. Yeni gelişmeler, yeni adımlar atabilirsiniz. Jüpiter ve Güneş'in çünkü bu alandaki açısı hem çalışma ortamınız eğer çalışıyorsanız, çalışmıyorsanız günlük rutinleriniz, ev içindeki yaşantınız, aile içindeki düzenleriniz, maddi anlamdaki e, gelirler veya orada yapmak istediğiniz harcamalar daha rahat bir şekilde akıcı olacaktır. Bu hafta önemli kavuşumlarımız sizi destekleyen pozisyonda olabilir. Bu haftadan en rahat şekilde çıkacak bir burç olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu kavuşumlar hayata katılmak, hayata yeniden başlamak için, hayata tutunmak için çok sebep getirebilir size. Hayatınıza yeni bir kavram katabilir. Eğitim, hukuki süreçler, yeni başlangıçlar, yeni bir alım, satım mesela. Buralar önemli olacak çünkü Kuzey düğüm bu alanda. Öğrenmediklerinizi öğreniyorsunuz, yeniden başlıyorsunuz hayata. E, hayata tutunmak için çok sebebiniz olduğunu göreceksiniz değerli balıklar. Ve bu haftanın ilk günü ilişkileriniz veya ilişkilerinize bağlı konular gündeminizde olabilir. Ve Perşembeden itibaren Merkür de bu alana geçecek. Özellikle Perşembe itibariyle de en fazla güçlü etkiyi iş ortaklığı gelişmeleri, e, sağlıkla ilgili konular, eş partner ilişkileri orada güçlü şekilde hissedeceksiniz. Salı günü Ay terazide Perşembe gününe kadar ödemeler, borçlar, alacaklar mesela olabilir, gündeminizde yer tutacaktır. Perşembe ve cumartesi arası ise daha fazla dış konular gündeminizde olabilir. Mesela bir seçme, yerleştirme, karar verme, seyahat, kalacak konaklama yer arama, hukuki süreçler gibi konular gündeminizde olacaktır. Belki de çocuklarınızın eğitimiyle ilgili bir takım yeni bazı kararlar, fikirler, görüşler ortaya çıkabilir. Mesela hukuki bir süreciniz varsa, ortaklı bir işten eş veya e, ne bileyim partnerinizle ilgili konularda, bunlarla ilgili konular da bu hafta ikinci yarısına itibaren gündemde olacağını söyleyebilirim. Ya bir ayrıldığınız bir eşiniz olabilir veya bir miraslı bir konunuz vardır. Bunlar da e, özellikle haftanın ikinci yarısından itibaren daha çok gündeminizde olacak. Zaten Perşembe gününden itibaren de e, bu alan daha çok güçlü olacak. Çünkü Merkür bu alana e, geçiyor sevgili balıklar. Hafta sonu Satürn-Mars karesi aktifleşiyor. Cuma'dan itibaren daha güçlü. Belki yakın çevre ilişkileriniz ya da kardeşleriniz, Ee, yeni bazı oluşumlar varsa hayatınızda, mesela girişimler, aldığınız kararlar, eğitim olabilir bu, yeni iş anlaşmaları olabilir, ticari konular daha burada güçlü olacaktır. Orada bazı gecikme, engellenme gibi konular e, veya yakın çevrenizde olan ilişkilerinizde bir takım sürtüşmeler mesela gibi konular devrede olabilir. Tabii ki doğum haritanız eğer etki alıyorsa bunları daha çok güçlü şekilde yaşarsınız. Ama onun yanı sıra aşkta, flörtlerde e, sürpriz böyle hızlı gelişmeleri yaşayacak bir burçsunuz gerçekten. Çünkü bu hafta Neptün'ün de e, bu hafta Neptün ve Venüs arasında gerçekleşecek üçgen açı en güçlü sizi etkiliyor. Çok ilahi bir açıdır. İnanılmaz derecede yüksek bir potansiyel verir algıları açmak konusunda. Ee, biraz daha ilahi yönde olabilir. İlişkilerde müthiş e, güçlü sezgi verir, aşk getirebilir. Sezgilerinize de gayet güvenebileceğiniz bir e, hafta sonu olduğunu söyleyebilirim. Mutlu bir hafta diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.